Yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutur.
Ben geçebilir miyim yavrum? Geriye gelince bizi biliyor.
Sanatçılarımızın anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye.
Yaşar Kemal ülkemizin yetiştirdiği önemli yazarlarımızdan bir tanesidir. O yoksulluk içerisinde büyümüş, her türlü zorluğu, sıkıntıyı bu ülkenin diğer insanları gibi yaşamış ve daha sonraki yıllarda okur yazarlığı öğrenerek kendi imkanlarıyla kendini geliştirmiş, gazetecilik yapmış, sokaklarda dolanmış ve her türlü işi yapmış. Demin söylediğim gibi sıkıntıyı, üzüntüyü, acıyı yaşamış bir yazarımız ve bu yaşadıklarını da daha sonra yazdığı romanlarda dile getirmiş ve hepimizin ilgisini çekmiş, dünyanın ilgisini çekmiş ve dünya Yaşar Kemal'i okumuş ve dünya çapında bir yazar haline gelmiştir. Biz Yaşar Kemal'i her yıl anmaktan son derece mutluyuz. Kendi kültürünü unutanlar, kendi toplumunu unutanlar, kendi insanlarını anlamayanlar bu ülkeyi yönetemezler. Mesele kendi toplumunu, kendi insanını, kendi gelenek ve göreneklerini, kendi kültürünü, kendi yaşamını Yaşar Kemal gibi anlayıp bu topraklara bağlı kalabilmektir. Ve bu topraklarda yaşayan insanları daha da yüceltmek anlayışıdır. Buradan bir kez daha ülkemizin sesini bütün dünyaya duyuran, ülkemizdeki yaşamı anlatan Ve dünya çapında ünlenen yazarımız Yaşar Kemal'i rahmetle, minnetle bir kez daha anıyoruz. Yeterince böyle yazarlarımız çıkmıyor ama bu topraklar mutlaka bunu da başaracaktır. Ve nice Yaşar Kemaller Türk toplumunu, Türk halkını romanlarıyla, şiirleriyle, yazdıklarıyla yaşatacaklardır. Anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Bir cümlesiyle bitirmek istiyorum. Onun çok güzel bir cümle, iyi insanlar güzel atlara binerek gittiler.
Yaşar Kemal kuşkusuz Türk romanının en önemli insanı. Ama sadece romancı olarak anılacak bir kişi değil. Aynı zamanda bu ülke için düşünen, yoksulların kalbinde derin bir iz bırakmış çok önemli bir insandır. Yaşar Kemal'in romancılığından bahsederken onun için efsane anlatıcısı diyebiliriz. Bu ülkenin efsanelerinden, bu ülkenin halk hikayelerinden, ağıtlarından, deyişlerinden derlediği, o Çukurova'nın diliyle yoğurduğu o güzel dilini tüm romanlarına yaymayı başarmıştır. Bir efsane anlatıcısıdır. Aynı zamanda yoksulların, köylülerin dilini, onların çektiği acıları edebiyata katmayı başaran bir toplumcu gerçekçidir. Yaşar Kemal sadece ülkemizde değil, tüm dünyada tanınmayı başarmış bir yazardır. Dünyanın neresine giderseniz gidin, Yaşar Kemal'in romanları bilinir, tanınır. Yaşar Kemal aynı zamanda bu ülke için önemli bir düş de kuran bir yazardır. Binbir Çiçekli Bahçe deyimiyle birlikte Anadolu'nun tüm dillerini, Anadolu'nun tüm kültürlerini bir arada barış içinde yaşaması gereken bir topluluk olarak algılar. O yüzden Yaşar Kemal aynı zamanda bir aktivist olarak da geçer. Nazım Hikmet açlık grevine başladığında Adana'da işçilerle beraber gözaltına alınan Kemal Sadık Gökçeli adlı bir şair, gencecik bir şair, işçilerle beraber şiir okuyan bir şair, daha sonra sizlerin bildiği ismiyle Yaşar Kemal olacaktır. O yüzden bugünkü buradaki toplantıya bir kez daha teşekkürlerimle bitirmek istiyorum ve Sayın Başkan'a, değerli Karabağlılara böyle bir anma toplantısı yaptıkları için minnetlerimi sunuyorum.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim, olur yar yar del olur yar yar del olur. Olsun yar yar bal olsun yar yar bal olsun.
Buradayız.
Size bir şey söylemek istiyormuş arkadaşınız.
Hocamız. Ha.
Çok seviyormuş sizi.
Yaptığınız işleri takdir ediyorum.
İşler için
Sağ ol canım.
Başkan diyor çok çalıştı diyor. Söylemek istiyorum bunu diyor.
Evet başkanım.
Dedim söyle.
Cidden yani bu sene yaptığınız için çok teşekkür ederim.
Sağ olun çocuklar. İnşallah bu işi merkezde biterse yaza bitecek. Sizin bölgenizde zaten oraya da yakın. Orası da sizlere hizmet edecek. Sporla haşır neşir olacaksınız.
Çok teşekkür ederim.
Daha hayırlısı. Devam edeceksiniz. İnşallah sizleri başarılı görmek bizi gururlandırır.